Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü video pek o kadar da sevinçli bir video olmayacak. Çünkü motor gidiyor. Evrakta bir yanlışlık mı yapılmış? Motorlar gümrükten girerken ÖTV mi yanlış kesilmiş vesaire bazı durumlar oldu. Motorun faturası maalesef sistem hata veriyor. Hani zaten daha önce de bir video olmuştu. Hani atmadım onu ama hani daha önceden bir kayıt almıştım. Belki de onu da sonradan atmak istersem YouTube'a atarım. Hani bir yanlışlık olmuştu. Fatura bekliyorduk. Zaten videoda söylemiştim orada. Fatura bir hafta, 1,5 hafta falan gecikmeli gelecek diye. Hani haberleşiyoruz, haberleşiyoruz. Yok. Maliyeye gidiyoruz. Üstümüze bir borç mu var vesaire. Yok. Hani sistem hata veriyor. Sistemin de nerede olduğunu, hatanın nerede olduğunu sistemde çözdük onu da en son. Motorda hata var arkadaşlar. Şimdi bu motor gidecek. Bayi ile konuştuk. Bayi de şunu kullandı. Kardeşim sizden bu motor alınacak en geç bir hafta içerisinde. Bir hafta içerisinde size yeni motor verilecek. Hani bu motosiklet gidecek şimdi, sıfır gelecek. Hani bu motoru almayacağız bir sonraki döndüğümüzde. Hani renk yine beyaz. Acaba dedik bir Nardo Gri'ye yine kayalım mı? Yani kaymadık. Renk Nardo Gri alalım mı dedik. Yine bir niyetimiz de vardı ama olmasın dedik. Hani motora da zaten bayağı alışmıştım. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. 68 kilometre oldu. Ha, onu da söyleyeyim. Abi biz motora bindik, şimdi ne yapacağız dedim. Hani abim bir sıkıntı yok. Bu hata bizden dolayı kaynaklandı dediler. Şimdi motoru teslim etmeye gidiyorum Bayram abiye. Bayram abi de bu arada motorların siparişini gerçekleştiren bir abimiz. Hani aslında bizim muhatabımız bu konularda direktmen bayi değil. Hani aracı olduğu için Bayram abi bizim bu konuda muhatabımız aslında. İşte Bayram abi dedi böyle böyle bu motor gidecek kardeşim dedi. Allah nasip ederse bir hafta sonra da yeni motorumuzu teslim alacağız. Bu motor gidecek. Hani bu benim için test motoru gibi bir şey oldu. Aslında öyle değildi. Gözümün bebeği gibi bakmıştım hani. Koltuk kılıflarından amortisör kılıflarına kadar almıştım. Hatta jantlara daha plaka çıkmadan, fatura bile kesilmeden ben bu motorun jantlarına hani şerit, tank ped vesaire, işte yazı setini falan sipariş etmiştim. Tank pedi falan gelmişti. Ama Allah'tan onları takmamışız. Çünkü taktığımız şeyleri tamamen geri sökmek zorunda kaldık.
Benzin almıştım. Direkt çıkar çıkmaz. Benzin sanırım yabana gidecek. Oraya gidince Bayram abiye bir çıtlatacağım ama sanırım benzinimiz heba oldu arkadaşlar. 250 liraya almıştım. 250'ye fulllemiştim depoya. Aslında içinde ufak bir çeyrek kadar bir benzin vardı. Ama işte o da gidiyor. Aslında bir yandan hüzünlüyüm. Bir yandan da seviniyorum. 69-70 kilometre kadar binmişim motora yani. Sıfırı gelecek. O konudan bir tık sevinçli gibiyim. Ama şimdi bir yandan o kadar çok sevinmişken hani şimdi diğer motor geldiğinde bunu aldığımdaki heves, bunu aldığım heyecan olur mu? Tahminen olmaz zaten ama hani seviyordum yani, çok sevmiştim. Ha, yeni gelen motoru da bir bunun kadar seveceğim, ona eminim ama bu ilk heyecan, ilk heves olduğu için ondan dolayı içim biraz buruk. Yani kısa ve özet geçeyim. Şu anda bu motorda bir evrak problemi olduğundan dolayı bu motor geri gidiyor. Bize 0 kilometre yenisi verilecek. Şu anda da eski motoru teslimata götürüyorum. Teslim edeceğim. Bize yenisi gelecek. Olay bundan ibaret. İki gözümün çiçeği gidiyor. Da ama şimdi benim de kafama takılan bir konu var. Şimdi bu motor geldi 70 kilometre. Bak hatta yeni 70 kilometre oldu. 67-68'lerdeydi. Hani ben oraya kadar sürmüştüm. Zaten haber geldikten sonra da bir daha çıkıp üstüne kullanmadım. Hani bu motoru alan adam ne yapacak yani? Alan bayi bu motoru kime satabilir 0 kilometre diye veya ikinci el pazarında mı satacak? Çünkü sıfırı 170-180 bin lira olan bir motoru adam neden zaten değişime gidecek? Neden 130'a 140'a satsın ki? Biraz daha alıcı tarafı, satıcı tarafı şey yapmak lazım. Düşünmek lazım diyeyim. Start stop'una bile alışmıştım ya. Işıkta kendi kendine stop ediyor. Bir gaz açıyorum, kendi kendine çalışıyor falan. Çok alışmıştım. Bakın. Ben yine de kontrolü geçeyim de. Son dakikaların beyaz meleğim. Ah ola sen de gitmeseydin iyiydi.
Evet, güzel yaparım. İleriden dönüp gelsem iyiymiş. Neyse. Motoru da buradan çıkartmam ki. Artık benim olmasa bile benim imkanı yok. Kaldırım taşından bu motoru çıkartmam.